Yeni sezon, yeni heyecan ve yanımızda ilk maçın ilk galibi Universal ekibinden Birol var. Birol, geçen sene Elvan ekibiyle bir mücadele içindeydin. Bu sene renk değişti, isim değişti.
Evet. Evet.
Ama galibiyet serisi değişmedi. Galibiyetle başladınız. Rahat kazandınız AIG karşısında.
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Şimdi bu dönemin ilk maçı olması nedeniyle biraz aslında çekingen başladık ama goller geldikçe de rahatladık. Geçen seneye göre daha mütevazi bir takımımız var. Çok da böyle bir iddiamız yoktu. Başlarken de belirtmiştik zaten buna. Buna rağmen iyi bir maç oldu. Farkı da açtık. İlk maçı kazanmanın verdiği sevinci yaşıyoruz. Artık ikinci haftayı düşünüyoruz. İnşallah gelecek haftada güzel bir galibiyet alır. Seriye devam ederiz.
Özellikle maçın başında ileride çok baskılı başladınız. Zaten bulduğunuz bir iki pozisyonda hemen golü de buldunuz. Bu sizi çok rahatlattı diye gördüm.
Evet. Evet.
Ama AIG geçen seneden tanıyorsun.
Tanıyorum, evet.
Biraz daha durgun geldi bize.
Evet, durgundu.
Sizce nasıldı?
Durgundu. Geçen sene biraz daha yanılmıyorsam playoff'larda elenmişlerdi. Tam hatırlamıyorum ama playoff'larda elenmiş olabilirler. Biraz evet durgun oldu. Biz de 50 dakikalık bir maç olduğu için erken bulacağımız gollerle rahatlayacağımızı düşündüğümüz için biraz erken basma, erken golü bulma çabası içerisindeydik. Bu da oldu. Stratejimiz de tuttu. Tutunca da zaten fark açıldı. Bir ikinci yarıya başlarken biraz dinlenmenin vermiş olduğu bir rahatlıkla golü kalemizde gördük. Ama devamını getirdiğimiz için böyle güzel bir fark oldu yani.
Maçın başında, yani aslında bütün maç boyunca Yusuf'la Fuat'ın ileride ismini çok duyduk.
Evet.
Galiba duymaya da devam edeceğiz ikisini de.
Evet.
Sen de maçın sonlarında ileri geldin. Maç içinde sürekli orta saha, defans, takımın nerede ihtiyacı varsa oraya mücadele ettin.
Evet, biraz eksik gördüğüm noktalarda ben kapatmaya çalıştım. Hem biraz dinlenmiş olduk. Arkadaşları geriden daha hataları gördüğümüz için o yüzden nerede eksik var, nerede kapatılması gerekiyor. Ben de yardımcı oldum. İlerideki arkadaşlar da baskılı oynayınca güzel bir maç oldu diye düşünüyorum.
O zaman biz sizi ilk galibiyet için tebrik ediyoruz. Yeni sezonda ilk galibiyetini almış oldunuz.
Teşekkür ederiz.
İlk goller de sizden geldi.
Evet.
Artık önümüzdeki maçlar için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.